Herkes küskün, herkes kırgın. Belki hayata, belki insanlara, belki kendine, belki de dilinden düşmeyen keşkelere. Ne zor şeydir kırılıp da kırılmamış gibi yapmak, İçin avaz avaz bağırırken susmak, her şeye rağmen etrafa renk saçmak. Nereden bileceksin ki her defasında silahımın şarjörüne mermi yerine seni koyup yüreğime seni sıktığımı? En büyük uçurum gözdür, düşenin parçası bile bulunmaz. Bazen sığınmak ister insan, sessizliğe, yalnızlığa, saatlerce bıkmadan, usanmadan. Canın yana yana öğrenirsin kime ne kadar değer vermen gerektiğini. Her insanın artık yeter dediği bir nokta vardır. O noktadan sonra ne hatır kalır, ne sabır. Hava soğuduğunda gölge veren ağaçlar unutulur. Tıpkı işi bitince unutulan insanlar gibi. Bazen umurunda olmaz insanlar ve sözler. İnce bir gülücük koyup geçersin anlayana. İyi niyetli insanlar yalana çabuk kanarlar. Ama bil ki onun da bir koruyup kollayanı var. İnsanlar kaderleri yüzünden değil, seçimleri yüzünden mutsuz olurlar. Kimde bir güzellik varsa bilsin ki ödünçtür. Bazıları seni öyle bir şaşırtır ki değişerek mi o hale geldiklerini yoksa aslında hep mi öyle olduklarını asla anlayamazsın. Tövbe etmek dururken ümidini kesene şaşarım. İnsanlığın öldüğü yerde kimin nasıl hayatta kaldığının pek bir önemi yoktur. Hiç kimse başka birinin sırtındaki yükün ağırlığını bilemez. Herkes çektiğini bilir. Öfke gözleri kör eden, kulakları sağır yapan, küfre iten düşmandır. Ne kadar seversen sev, bir gün ayrılacaksın. Ne kadar toplarsan topla, bir gün bırakacaksın. Ne kadar yaşarsan yaşa, bir gün öleceksin. Ne yaparsan yap, bir gün hesabını vereceksin.
Hangi niyetle bakarsan öyle görürsün. Paranla şeref kazanma, şerefinle para kazan ki paran bittiğinde şerefin de bitmesin. Dünya nimet ve imtihan yeridir. Derdini alıp içmeye değil, derdini alıp secdeye giden iyileşir. Sevginin olduğu her yerde hayat vardır. Yorgun kalpler için duadan daha dinlendirici bir mutluluk kaynağı yoktur. Hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır. Her insan özler, kimisi geçmişi, kimisi kalbindekini, kimisi de kalbinde olmayı hayal ettiği kişiyi. Kimseden bir şey bekleme, böylece asla hayal kırıklığı yaşamazsın. Neden mi mutluyum? Çünkü canımı sıkıp beni mutsuz eden her şeyi görmezden geliyorum. Çünkü kafaya takınca çözülmediğini öğrendim. Olgunlaştım. Belli bir süre sonra karşıma çıkan her engeli aşmayı öğrendim. Daha az ağlamaya alıştım. Daha az sevmeye, daha az güvenmeye. Yine de yetmedi azalmalarım. Ben azaldıkça alçaldı insanlar. Olmuyor değil mi? Ne kadar iyi olsan da iyileşmiyor açtıkları yara. Fazla iyimser olmaktan zarar görmüş ağır hasarlı kalbim. Özlemek, içine sinen ve hep kıyıda bekleyen bir avuç hüzün ve gözyaşı. Hep zamana bıraktık umudu, yarını, mutluluğu. Zaman ne çabuk geçiyor. Pişmanlık doluyum anne. Ne yana baksam seni arıyor gözlerim. Kaybolup gittik zamanın sokak aralarında. Her bir yanımız yara bere, dokunsak birbirimize dert olur, keder olur içimize. Hatırası var mıdır sensiz geçen günlerin? Ben bir daha ölmez miyim? Vurup ellerimi dizlerime, düşüp yollara çaresizce. Ve ben bir daha, ve ben bir daha ölmez miyim, ölmez miyim anne?
Ne çok hayal kurdum ve ne çok yarım kaldım. Zordur aslında hayatı dengede tutmak. Sen ne kadar iyi olursan ol, dengeler alt üst olabilir. Vasiyetimi açıklıyorum. Yalnızlıktan ölürsem kimse kalabalık yapmasın. Yarım da yaşar insan oturup bir köşede, yaşanmamış her ne varsa ona ağlar. İçine dert olan ve bir türlü bitmeyen sızı ile yaşar. Yürüdüğün yol düşerse çıkmaza, geriye dönmek ağır gelir insana. Bilmezdim insan ne kadar iyimser olursa o kadar acı çekermiş. Bir girdap hayat denen şey, güçlü olman gerek ayakta kalabilmek için. Layık olmayan kimseye dil dökme, kendini boş yere rezil edersin. Kan ve kemik tüm insanlarda bulunur, farklı olan yürek ve niyettir. Bir şeye sahip olmak değil, layık olmak önemlidir. İyi insan ol ama bunu kanıtlamak için uğraşma. Hayatınızda kalmak için emek verenleri fark edin. Hayatta en değerli olan zamandır. Kime hediye ettiğine dikkat et. İçin avaz avaz ağlarken dışının sessizce kabullenmesidir sabır denen şey. Giderken bir de hakkını helal et derler. Haram ettikleri hayattan helallik isterler. Kızgınlık çok gürültülüdür. Oysa kırgınlık ne kadar da sessiz. Çok çalıştım gitmeye de kalmaya da. İkisi de aynı acı, ikisi de rezil. Ne yalan söyleyeyim, daha önce de gitmiştim ama böyle kalarak değil. Siz istiyorsunuz ki çölün ortasında bıraktığınız insanlar size gül bahçesi sunsun. Yok öyle bir dünya. Ah benim merhametli yüreğim, her ne yaşadıysam senin yüzünden. Hayat bir katlanma sanatı aslında. Aza, çoğa, iyiye kötüye, hatta kendimize bile. Her şey üstüne üstüne geliyorsa belki de sen ters yönde gidiyorsundur.
Mutluluk tam geliyor derken U dönüşü yapıyor. Mutlu değiliz belki ama umutluyuz. Ya hayallerimiz zamansız ya da zaman çok acımasız. Avucumuzdaki kelebek gibidir hayat. Ne çok sıkmaya gelir ne de bırakmaya. Bedenimiz gemi, hayat bir deniz. Bu yüzden bata çıka yaşıyoruz. Bu dünya acılardan kaçamayacağın kadar küçük, kaybettiklerini bir daha bulamayacağın kadar büyüktür. Biz papatya falına bakıyoruz, seviyor mu, sevmiyor mu diye. Hayat da bizim falımıza bakıyor, dayanacak mı, dayanamayacak mı diye. Herkes zamanda yolculuk yapıyor aslında. Bazen anılarıyla geçmişe, bazen de hayalleriyle geleceğe. Bazen boş sandalye gibidir hayat. Yer verecek gönlün vardır, oturacak kimseyi bulamazsın. Ben Ömer Hançeri. Hayatın yorgunlukları ne kadar çok fazla var değil mi omuzlarımızda? Keşke bu kadar zor olmasa. Keşke bizler bu kadar yorgun, bıkkın olmasak. Ama maalesef bu hayatı hep birlikte yaşıyoruz. Önemli olan niyetlerle güzel yaşayabilmek değil mi? Efendim sürçülisan ettiysek affolsun. Yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar, o güzel insanlıklar hiç eksik olmasın inşallah. Güzel niyetlerinizde, güzel dileklerinizde, dualarınızda olmak umuduyla hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Allah, Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımla.